Merhaba, bu videoda karavanımızın mobilyasının alıştırması ve son halinin verilmesini konuşacağız. Biz mobilyalarımızın renginin beyaz olmasını istiyoruz. Aynı zamanda çizgiler olsun istiyoruz mobilyalarımızda. Bu çizgiler verilmeden önce mobilya yerlerine yerleştirildi. Bu ahşap hali, henüz boyanmamış, çizgiler koyulmamış hali. Aynı zamanda 4 tane yatağımız olsun istedik. O yüzden de arka tarafta 2 kişilik, arka tarafın hemen önünde de 2 kişilik daha yatak olsun istedik. Ranza sistemi kurduk. Tuvaletimiz sol tarafta. Tuvalet ve banyomuz girdikten sonra sol tarafta yer alıyor. Elektrik sistemini kapının hemen üstüne getirdik. Buradaki bölmeye de mutfağımız gelecek. Çocuklarımız bizimle beraber gelebilsinler, rahatça uyuyabilsinler diye onlara ranza yaptık. Fakat 1,80 uzunluğunda yetişkin insanlar da kalabiliyor. Tuvaletimiz kompost tuvaleti olduğu için su sistemi tuvalet için yok. Mobilyalarımızda küçük detaylar vermeye çalıştık. Su sistemimizi alttan geçirdik. Bir taraftan da mutfağımız yapılmaya devam ediyordu. Mobilyalarımız boyandı ve ardından montaj işlemi başladı. Gördüğünüz gibi çizgileri atılıp lake boyayla boyandı. Aynı zamanda şoför kısmına da bir küçük bölme yaptık. Yerlerimiz laminat parke kaplandı. Kaplama bittikten sonra yataklar tekrar yerine yerleştirildi. İşlem sürdükçe daha çok hoşumuza gitmeye başladı. Mutfağımızın üstüne tik ağacı koyduk. Masamız ham durumda henüz. İşlemler büyük oranda tamamlandığında karavanımızın içi böyle görünüyordu. Çok ferah, beyaz, aydınlık, güzel bir karavan oldu. LED ışıklarımızı da yerleştirdik, gömme yaptık. Akşamları çok hoş oluyor bu formatta. Sonra dayanamayıp hemen eksiklerimiz olmasına rağmen arabamızı gemiye yükleyip Gökçeada'ya gittik ve güzel bir tatil yaptık.